Efendim.
Hadi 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 yürü hadi. Hadi hadi. Yolu aç, yolu aç.
Yolu açın.
Çekil, çekil şuradan. Çekil şuradan.
Çekil, çekil.
Çekil, çekil.
Aç yolu.
Yolu açın.
Çekil. Çekil, çekil. Geç şöyle geç.
Çekil şuradan. Çekil.
Aç yolu.
Aa, Çodari efendim işte tebriklerimi kabul edin. Bu istasyon sizin ziyaretinizden onur duydu. Eğer bir yere gitmeniz gerekiyorsa biletleri şahsen saraya getirebilirim.
Bugün biraz acelemiz var Yusuf Miyan. Yoksa saraydan telefon ederdim değil mi?
Hemen hallederiz. Siz emir verin yeter. Demiryolu sarayınıza kadar gelecek.
Rahat seyahat edebilmem için Motihari'ye giden tren yok. Ama zaten benim bugün Bombay'a gitmem gerekiyor. Evet. Ben Bombay'dan dönene kadar sen burada gerekli ayarlamaları yap. Bak bak ayakkabıma bak. Ayakkabıma bak. Kendi yüzünün yansımasını görüyor musun? Söyle şimdi.
Efendim, son yolculuğunuz sırasında üzerine biraz toz yapışmış göremiyorum.
Hı hı, bavullarımla birlikte şu ayakkabı temizleyicisini de trene yolla. Pabuçlarımda Bombay şehrinin yansımasını görmek istiyorum. Hadi şimdi çekil.
Evet, beni takip edin. Burası tamamen boş.
Hadi.
Beni nereye götürüyorsunuz?
Hadi. Hadi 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 gel. Hadi gel.
Bunda rahat gidersiniz.
Beni nereye götürüyorsunuz?
Hadi binin. Binin.
Hadi bakalım. Ayakkabı temizleyeceksin. Çodari Efendi'ye çalışırsan geleceğin parlak olur. Şansın açılıyor işte.
Peki bu tren nereye gidiyor?
Hayallerin şehri Bombay'a.
Aa, kırmızı takım sende mi?
Evet.
Aa, tamam, çünkü akşam onu giyeceğim.
Hadi, hadi.
Yusuf Miyan, beni trene mi bindirdin yoksa merkez hapishanesine mi? Yalnız başına bu kadar yol gidilmez.
Efendim, yalnız değilsiniz. Adamlarınız yanınızda olacak.
Eğer beni eğlendirebilecek olsalardı sormazdım. Bir taraf cennet, diğer taraf tıpkı cehennem gibi. Ayrıca diğer vagonlarda da gürültü var değil mi? Bunu duymuyor musun Yusuf?
<laughs> Duymamıştım ama şimdi duydum efendim.
Hadi, hadi. Gitsene. Hadi.
Sadece pabuçlarımı çıkar. Gerisi kalsın, duydun mu beni? Çünkü üzerimdekiler sadece giysi değil, onurum. Anneciğim, bir şeyleri cilalatmak ister misin?
Hayır.
Ya sen? Narayana der ki, yanında bir güzel olmadan trene binmemelisin.
Hey bayım. Benim yerimden hemen kalkın bence. Burası benim koltuğum.
Aa, tabii ki burası onun. Yanlışlıkla onun yerine oturmuş olmalıyım herhalde. Madem oturdum bari burada kalayım ha. <laughs>
Böyle saçma şakalara güldüğünüze göre patronunuz iyi para veriyor olmalı.
Bak, benim oturduğum yer bana ait olur. Ha, bu konuyu uzatmak istiyorsan devam et, ben konu uzatmaya bayılırım.
Beni affedin. Bu koltuğu ona verdiğim için hata bende. Bu bir hata. Size daha iyi bir yer vereceğim. Pencere kenarı. Hadi, hadi gelin. Benimle gelin.
Başladığım işi bitiremeyeceğimi düşünerek endişelenmiş olmalısınız. <laughs> Ben hiçbir meseleyi yarım bırakmam. Hiç merak etmeyin, her şey bitecek. Her şey sırayla ilerleyecek ama yavaş yavaş. Baksana. Anne, bir şey ister misiniz?
Hayır.
Peki sen? Sen bir şey ister misin içecek?
Hayır, teşekkür ederim. Suyum var.
Misafirperverliğime karşı su mu? Ben kendimden utanırım, yapma.
Ben limonata istiyorum.
İçseydin bir şey. Önce bayanlar boksör bekle. Şöyle yanımda dur da biraz terbiye öğren bari. Şöyle bir baktım da biraz sıcak basmış gibi. Sıcak dudaklar, susamış gözler. Lütfen.
Siz ne yapıyorsunuz?
Her ne yapıyorsam bunu saygı çerçevesinde yapıyorum, unutmayın. Engellersen yaramazlık yaparım. Alsana hadi. Bunu sana kendi ellerimle ikram ettiğim için çok şanslısın. İçmeyecek misin? Ha, birazcık. Azıcık iç. Hadi iç şundan birazcık.
Hey!
Kimse senden terbiye dersi alamaz. Senin terbiyeye ihtiyacın var.
Boş ver kardeşim.
Kızını da alıp git buradan.
Tamam.
Hemen. Yürü. Hadi. Endişelenmeyin. Eşyalarınızı toplayıp gidin.
Peki kardeşim.
O da kardeşin, bu da kardeşin. Hepiniz aynı dili konuşuyorsunuz.
O dilin ismi insaniyet.
<laughs> İnsaniyet. Neymiş bakalım bu kelimenin anlamı?
Kanatları olmayan kuş efendim.
Ha? <laughs> Evet.
Seni kanatların olmadan uçurabilirim.
Oh. Oh. Ah! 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 Ah!
Bu silahın tetiği hassastır ama. Bir anda ateşleniverir.
Eminim bu silah da senin gibi işe yaramazın tekidir.
Bilakis çok işe yarar, bir de üstüne can alır. Ama bugün yaşayacaksın çünkü şanslı günündesin adamım.
Eğer isteseydim ben de beynini yere saçabilirdim. Ama hayır, seni de kurtaran birileri var. Aptallığın yüzünden evdeki karının dul, çocuklarının da yetim kalmalarını istemiyorum. Geri çekil. Bunu kullanmak için cesarete ihtiyacın var.